Herkese merhaba, ayberkozmik kanalına tekrardan ve tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, tekrardan e, bir video e, çekme aşamasındayım. Ve en sonunda şu işi doğru düzgünce yapıp e, bu videoyu yayınlamaya çalışacağım. Başarılı olacağımı umuyorum. Neredeyse hiç konuşacak bir şey bulamıyorum. Evet. Ee, bayağı bir paslandığımı düşünüyorum. Ve hiçbir şey konuşamıyorum şu anda. Gerçekten çok bomboş bir iş yapıyorum şu anda ama yapıyorum, yapacağım, yapacağım. Zorunda olduğumu düşünüyorum çünkü. Ve evet, bugünkü amacımız Suudi Arabistan. Neden olduğunu soracak olursanız, Suudi Arabistan tam şurada görmüş olduğunuz üzere dünyanın kırk birinci devleti ve kırk bir nerenin plakası? Tabii ki de kırk bir Kocaeli'nin plakası. Bu yüzden hmm, başlığı kırk bir Kocaeli koyduğumda Türkiye şehirler şeyinde Türk Kocaeli'yle oynadığımı sanmayın. Ben gerçekten berbat bir haldeyim şu an. Hiçbir şey söyleyemiyorum ve sadece Suudi Arabistan'a başlamak istiyorum. Evet. Tek yapmak istediğim şey bu. Ee, aslında şuraya baktığımızda benim e, hani iki tane devlet arasında kaldım. Çünkü evet, Danimarka'nın puanı bir fazlaymış. Toplam puanı bir fazlaymış. Ben bunların ikisini de yüz on iki eşit sanıyordum. Bizim altımızdan Belçika, sonra Cezayir, sonra Güney Kore, Portekiz falan geliyor. Bizim üstümüzde Avustralya, Romanya ve bir şey unuttum ben. Ben bir şey unuttum. Zorluk efsane ve eğer saldırganlık yüzde yetmiş. Savaşlarda verilen kayıplar bilmem ne. Bıdı bıdı bıdı, onlara gerek yok. Tekrar oyna diyelim. Ee, ve gayet düzelmemiş. Hocam bu ne? Niye böyle yaptın şimdi? Ne gerek vardı?
Aslında çoğu yer düzelmiş. Oraları da yok sayabilirseniz yıllar yıllar sonra bir videoya daha başlangıcımızı veriyoruz o zaman. Evet, Suudi Arabistan'la herhangi bir amacım yok. Yani Abbasiler olabilir. Olabilir. Ya da amacımız hani Avrupa'ya çıkmak olabilir. Burasının adı Avrasya'da Avrasya'yı fethetmiş olabilir, fethetmek olabilir. Evet, şu anlık bir amacımız yok. Sadece kırk bir olduğu için bu seriyi çekiyorum da diyemem. Ama çekiyorum, evet. Çünkü şu an bir şey de konuşamıyorum. Çünkü kapağı nasıl hazırlayacağımı düşünüyorum. dört. Araştırmayı iki kaldı. Evet, biz araştırmayı araştırmayı önemseyelim, önemseyelim. Tabii ki de hemen size iki bin otuz yılına kadarki gelişim politikamızdan bahsedeyim. Bunu hiç düşün, düşünmeyin. Şu anda bir taraflarımdan uyduracağım. iki bin otuz yılına kadar genişleme politikamızda ilk olarak sadece ve sadece nüfussal değil, teknolojisel değil, ekonomiksel, ekonomi genişlemesi. İkinci olarak ise minimum hani buradaki üç tane devletin fethi. Bunlar Katar olabilir, Bahreyn devletten sayarsınız Bahreyn olabilir. Birleşik Arap Emirlikleri olabilir. Dubai'yi kendimize alabiliriz. Dubai burası değil, Dubai şu yukarısı mı? Yukarısı, evet. Başkente Dubai demeyin. Çok kötü olur. Yemen olabilir ve belki de Suriye'deki iç savaşa son veririz. Tabii onu ilk önce Türkiye sağlamazsa. O zaman yani Kuveyt de olabilir, bilmiyorum. Çok fazla şey olabilir. Şu anlık tek yapacağımız şey tur atlamak ve o sırada konuşmak. Evet. Yıllar yıllar oldu. Yıllar yıllar oldu. sekizinci sınıfta bitti. Vallahi yıl bitti. Ne yapacağız bilmiyorum. İlk yatırımımız tabii ki de e, hiç değişmedim. Hani bunu videolarda belli ettim mi bilmiyorum ama hiç değişmedim. Yani hiç. E, liman. İlk yatırım bu. Liman. Tabii ki de hareket puanımız fazla el vermiyor ama buraya da liman yapılmıyor şu an. Güzel, güzel, güzel. Limanlara önem verelim. Ve bizim birkaç tane düşman, birkaç tane de dost belirlememiz lazım. İran'la dost olmayı düşünmüyorum.
Ben burada kendime dost olarak Sudan'ı seçmeyi planlıyorum. Ve de onun hemen yanında bir Mısır devleti var. Mısır olsun. Düşmanlarımızı ben İran, ona bir, bir tane şöyle bir yirmi beş turluk bir hakaret gönderelim. Diğer düşmanımız da bizimle ilişkilerini kötü tutan devletlerden biri olan Somali. Ona da otuz yedi turluk bir hakaret edelim. Böyle devlet mi yönetilir lan? Sövdük. İlk olarak biraz paramızı biriktireceğiz. O e, iki bin otuz bin yılına kadar izleyeceğimiz politika, izleyeceğimiz hareketlilik, hareketsizlik, duruşlar, dostlar, bilmem neler hakkında konuştuk. Şimdi bizim en güzel ekonomik topraklarımız, tur atlayınca burası böyle gidiyor. Bizim en iyi ekonomik toprağımız şu toprak. İkinci bu, üçüncü bu, dördüncü bu. Hep böyle deniz kıyılarına doğru. Ama biz ne yapacağız? Ara, o orta bölgelerimizi e, ekonomini, ekonomi olarak şahlandıracağız. Buraların nüfusu da düşük, ekonomileri de düşük. Bu arada Mekke'nin de fazla bir ekonomisi yokmuş. Yani, yani çöl, topraklarımızın neredeyse hepsi çöl. Bakın sağ taraftan çöl. Burası yarı çöl. Çöl. Buralar birden çöl. O yüzden bu toprakları çölden biraz daha hani ekonomisi iyi olan yerlere çevireceğiz. İlk olarak şu üç toprağı planlıyorum ben. Şu üç toprağı bulalım. Bu mu? Tamam. O zaman buna bir tane yapalım. Bunun yanındaki. Bunlar farklı topraklar değil mi hocam? Yani bu kadar da aşağıda olamaz. Şuna bir daha tıklayalım. İsimleri aynı diye mi öyle gösteriyorsun? Evet, anlayamadım. Anlayamadım. Ne yazık ki anlayamadım. Ha, burası bu. Tamam, bu belli oldu bak. Ha, burası da bu mu? Tamam, olur olur. Evet arkadaşlar, petrol çıktı. Yanlışlıkla direkt oka bastım ve geçtim ama e, petrolle alakalı bir event mi denir? Ne denir? Yani bir bildiri geldi. Bize yüz bine kadar bir para verdi. Ben de yatırım sonlanacak diye bekliyordum. Hatta yüz bin değil sanırsam. yetmiş bin ne? Benim sanırsam yetmiş binim kalmıştı. Çünkü yüz elli bine kadar çıkardı. Ee, hala yatırımlara devam etmekteyiz. Ülkemizde hiçbir çöl asla bir çöl olarak kalmaz. Ve biz bunu sağlamak için uğraşıyoruz. O zaman sonra devam edelim.
Evet, paramız bitti. Bir yandan da bu üç toprağı ülkenin en zengin toprakları yaptık ve seksen bin ekonomi dostlar. Dünyanın <clears throat> otuz yedinci devleti olduk. Bakalım artık önümüzde arkamızda kim var? Önümüzde Arjantin, arkamızda Romanya var arkadaşlar. Çok efsane. Ekonomide de Romanya'ya saplamışız. Arjantin, e, buralar bayağı berbat. Arjantin'e de sap. Arjantin'in ekonomisi bu kadar düşük. Ama nüfustan bayağı kazanıyor. Ya Romanya'da devlet mi ya? Bizim arkamız bu. otuz sekizinci değil, ben otuz dokuzuncuya bakmışım. Yo. Burada da otuz dokuz yazıyor. Gerçekten anlam veremediğimiz olaylar. Yıl iki bin yirmi yedi bu arada. iki bin yirmi yediye kadar ekonomik yatırımlar yaptık. Ve artık bundan sonra geri kalan şeyleri yapalım. Bu arada Hamas ve Filistin'in savaşı devam ediyor orada. Hiçbiri kazanamayacak savaşı. Biraz para toplayalım ve Bahreyn'den başlayalım. Evet, Bahreyn'den başlayalım. Burada belirlenebilir doğru düzgün adam gibi bir adamız olsun en azından. Bu arada biz dost bildiğimiz devletlerle bayağı bir ilişkileri bıraktık. Somali'yi bir hakaret. Sudan'la ilişki geliştirelim. Biz bu arada monarşiyiz. Ne yapsak ya? Şey mi yapsak? Cumhuriyet mi yapsak? Yoksa komünizm mi yapsak? Komünist devlet yok değil mi şu an? Ha doğru, evet, Çin var. Vietnam da komünist. Ben Laos'u biliyordum da Vietnam'ı bilmiyorum. Kuzey Kore. Bu adamlar komünist. Ama nedense Rusya'nın vasallar. Rusya da demokratik. Yani Rusya, ben burada farklı bir şey görüyorum. Bu arada Rusya Almanya ile ilişkileri bayağı düşürmüş. Türkiye de İran'la ilişkileri düşürmüş. Bizim de İran'la ilişkilerimiz düşük ve İran Amerika ile, Endonezya ile, Tunus salladı, Rusya ile falan dost olmuş. Vay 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 vay. İran'a bak, ama biz yine de dost değiliz İran'la. Bu arada bizle ayrıca ilişki geliştiren Afganistan ve Mısır devletlerine de birer ne gönderilir bu ilişki geliştirmek için, konuşmalar için bir, bir meslek dalı ve Uganda bizimle ilişki geliştiriyor. Evet, o zaman şu üç toprağın ekonomilere bakar mısınız yani? Evet, bu topraklarda da fazla ekonomi ol-, olmadığı için, fakat nüfus olduğu için bu topraklardan ordumuzu basalım. üç bin beş yüz, iki bin. Şimdilik beş bin beş yüz ordu bastık. Bu ordu zaten bize yetecektir. Denize çıksın ve Bahreyn'e savaşı ilan edelim. Dünyada Başka devlet, başka savaş var mı? Pardon, başka savaş yok. Ee, ilhak etmiş. Evet. Rusya iki vasalını şu an ilhak etti. Bence Ukrayna'ya karşı savaşa hazırlanıyor. Bence. Ee, ve bir tur sonra Sudan'la dost olmuşuz. Bahreyn'e saldıracağım. Benim karama ordu çıkartamadan, evet, doksan bir kişilik bir kayıp vererek Bahreyn'in adasını elimize geçirdik. Bu ordu başkente Riyad'a gitsin. Ve biz de bir güzel orayı Suudi Arabistan halkına mensup insanlarla mensup onda kullanılmaz, evet. Konuşamadım doğru düzgün. Evet. iki bin yirmi sekiz yıl. Yıl iki bin yirmi sekiz. Buranın asimilasyonu bitmeden direkt acaba saldırsak mı? Hmm, biraz saldırgan bir politika, politika izlemiş oluruz. Ve yıl iki bin yirmi dokuz zaten bir yıl içerisinde yüksek ihtimalle Kuveyt ve Katar'ı yani beraber fethedeceğiz iki bin yirmi dokuz yılında. Çünkü bu politika iki bin otuza kadar. Ondan sonrası teknoloji yatırımları falan filan. Bu arada teknolojiye bak bakalım. Bizim teknolojimiz buraya, buraya göre evet çok düşük. Çok düşük ama iki, iki bin otuza kadar teknolojide bir ilerleme kat etmeyeceğiz. Politikamız bunun üzerine. Hani biraz salladık politikayı ama. İlk önce Kuveyt mi? Tabii ki de Katar. O zaman Katar için ve kaç olur? Kaç olur? doksan bir. Doğru tahmin. beş bin beş yüzlük bir ordu. Yeter mi? Mükemmel bir şekilde yeter. üç bin beş yüzlük araya iki bin denizden direkt savaşımızı ilan ediyoruz. Ve Nisan iki bin yirmi dokuza geldik ve Nis Aha, <laughs> Nisan'dan sonra Mart gelecek diye bekliyorum. Artık kafayı sıyırdık iyice. Tabii ki de o toprağın çıkacağını biliyorduk ve alamadık. Evet biz evet. Evet. Önlem almadığımız için şu anda zorlandık. beş yüz elli iki kayıp ama bin altı yüz kayıp vermişiz. Tabii ki de mükemmel bir savaş skoruyla adamları da elimize geçirdik. Ordumuzu direktmen şuraya doğru gönderelim. Burada da iki binlik bir ordu basalım. Bu ordu da denize çıksın. Çünkü Temmuz, Eylül. Eylül iki bin yirmi dokuzdayız. Politikanın bitmesine sadece Ekim, Kasım, Aralık. üç ay kaldı. üç ayı bir altı turda falan atlayacak sanırsam. Kuveyt'e de savaşımızı ilan ediyoruz.
Son bir yıl içerisinde yaptığımız bu üç, hatta iki yıl içerisinde yaptığımız üç devletin fethi bütün dünyanın dikkatini üstümüze çekmiş bulunmakta. Bundan kurtulmak için ne yapacağız? Daha iyi görüneceğiz. Daha fazla devletle ilişki geliştirmeye çalışacağız bundan sonra. Evet, ordu denize çıkmış ve Kuveyt, Kuveyt şehri. Ya bu ordularla zaten bu kuşatmayla bayağı bu ve evet. Sen kimsin de bana hakaret edersin Eritre devleti. Sen komünist değil misin oğlum? Demokrasi. Bir şey vardı bu Eritre'de ya. Kuzey Kore'de gibi yönetiliyor gibi bir şeyleri vardı bunların. Biz niye şu an alamıyoruz? Bir de saldırı modunda olmamıza rağmen. Evet, adamların kalesi var. Bize çok zarar veriyor. Ordu bassam mı? Ordu basayım. Kaç bin çıkıyor? iki bin beş yüz direkt asker alma yap. iki bin dört yüz olsun. Ee, saçma sapan şeylere tıklıyorum. Kafayı sıyıracağım. Hadi artık düşme adam. Ama yine de adama daha fazla kayıp verdiriyoruz. Çünkü bayağı iyi ordularla saldırıyoruz. Hadi. Of, iki bin otuza girmeden düşüremedik adamı ya. Ya yok böyle bir şey ya. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Neyse neyse, ordu hazırlığımız oluyor en azından. Çünkü bundan sonra yüksek ihtimalle şu üç devleti bitireceğiz. Bir sonraki bölümde tabii ki de dostlar. Ya denizden dolansam daha rahat değilim koçum ya. Ama neyse, kafana göre. Ah! Artık yani. Adamın ordusunun iki katıyla saldırıyorum. Artık üç katıyla saldırıyorum. Yen lan. Allah Allah. Denizdeki ordu bitti beyler. Beyler. Berbat savaşıyorum. Berbat savaşıyorum. Aynı şekilde saldırmaya devam edeceğim. Abi adam bitmiyor. Adam bitmiyor. Adam bitmiyor. Asker alma yap. Asker almada da yarısına başa-, basabiliyoruz. bin sekiz yüz bas. Buraya gönder. Denizdeki orduyu da buraya çıkart. Vallahi toprak düşürecek ha. Adamın kalesi çok sinir bozucu ya. Heh, bitiyor. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Hadi bit. Parasını da bir bitiremedik. Sürekli ordu basıyor ya. Ata bak.
Haziran iki bin otuza geldik. Haziran iki bin otuza geldik lan. Haziran iki bin otuza geldik. Adam düşmüyor. Ay bir de benim ordum bitiyor ya iyice. Bin. Sen de saldır. Sen de saldır bak. Elimde beş bin ordu var adamın. Şükürler olsun ve tam beş bin orduyla çıktık savaştan. Şu kayıplara bakar mısın? Anamızı ağlattı ya. İkmal kampına param yetmiyor. üç. Ve evet bir daha geldi. Bu yıl hmm, e, ben yağ satışlarımızdan benzin veya bayağı bir malzeme, bayağı bir hazine geldi diyor ve bize bayağı bir para verdi. Asimilasyonlarda yardımcı olur. Çünkü on üç bine yakın para istedi ve artık yani artık daha güzel sınırlar içerisindeyiz ve aylar sonra çektiğimiz ilk ve son bölümü falan değil tabii ki de. Aylar sonra çektiğimiz bir bölümün sonuna geldiniz. Başka videolarda, başka serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.